Oğlak burçları 2013 yılında değişim ve dönüşümü şiddetle yaşamaya devam ediyorlar. 2008 yılından beri astrolojide büyük değişim ve dönüşümleri sembolize eden Plüton Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Bu da onların hayatında artık onlara hizmet etmeyen, çürümüş, kokmuş ve bir şekilde onların hayatında faydalı olmaktan çıkmış olan bir takım şeyleri değiştirme zamanının geldiğini anlatıyor. Ve 2008 yılından beri de bu köklü değişimi oğlaklar zaten yaşıyorlar. 2013 yılında bunu tekrar aynı şekilde yaşamaya devam edecekler esasında. Duygu dünyaları biraz dalgalı seyredebilir. Özellikle Mayıs'ın 20'leriyle bu yılın içerisinde 2013'te Kasım'ın ilk haftası içerisinde sert etkilerin daha güçlü hissedildiği bir dönemler olacaktır. Yani Mayıs'ın ikinci yarısıyla Ekim'in son haftası, Kasım'ın ilk haftası gibi olan dönemler keskin dönüşler beklenebilir Oğlak burçlarının hayatında. 2012'nin sonbaharından itibaren hayattaki umutlarını yeniden bir forma sokuyorlar. Hayattaki uzun vadeli planlarını yeni bir şekle getirmeye çalışıyor esasında. Ve 2013 yılında bunu devam ettirecekler diye söyleyebiliriz. Yeni arkadaşlar, yeni sosyal çevreler, onların hayatında birlikte yol alacakları, ilerleyecekleri yol arkadaşlarını da değiştirebilir. Bu da onlara yeni hayat planları yapması anlamına gelecektir. Jüpiter onların çalışmayla ilgili alanda ilerliyor. Biraz fazla iş yükü ve fazla çalışma söz konusu olabilir. Bu dönemi daha dikkatli geçirmeleri önemli. Özellikle Haziran sonlarına kadar aşırı iş yükünden fazla çalışmaktan dolayı sağlıklarını ikinci plana atabilirler. Bunu dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Mars özellikle yılın ilk ayında onların hayatında Ocak ayında fazla harcama, yani fazladan harcama yapmalarını gerektirecek durumlar getirebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Jüpiter'in bu arada Haziran'dan sonra da onların ilişkiler evinde ilişkilerinin gelişmesini getireceğini düşünebiliriz. İlişkilerde gelişme ve açılımlar söz konusu olabilecektir. Yani yeni ilişkiler veya var olan ilişkilerin bir adım daha ileri gitmesi beklenebilir.